Minecraft'ın özel bölümüne hazır mısın Ece? Cadılar Bayramı özel bölüm.
Ah, Kıllar bayağı.
Tamam, sen de tipini değiştir.
Ah, burası neresi?
Oğlum nereye düştük? Korkunç bir yere geldik. Çok ürkünç.
Oğlum ben neden buyum ya?
Yaratıklar tarafından ele geçirilmiş bu şato.
Na.
Şeyi geri almamız lazım. Arkandan yaratık geliyor. Ece öleceksin. Ece öleceksin.
Kostüm bakıyorum, yardım et. <laughs> Aga bu ne?
Ölmüyor. Silah var mı? Bir aldım. Sana kıyafet vermemişler ha, ne kadar kötü. Bu ne oğlum, ne oldun böyle?
Yanlışlıkla oldu.
Ama seni öldürebiliyorum. Neyse bir daha bakayım buraya. Çok güçlü yaratıklar ele geçirmiş bu malikaneyi. Geceleri burada geziyorlarmış hep.
İyi,
Oha, bizim geri almamız gerekiyor. Çok hızlı geçiyor, okuyamıyorum. Evet, çok hızlı geçti.
ben geçiyorum.
Lan geçme, okuyorum. Görev zombi yaratıklarını yenmemiz.
Şurada da bir chest var. Ben de ona bakayım mı?
İleri puanı.
Bana hiç
Değişik zombiler falan. Değişik zombiler var. Onlardan uzak durmamız lazımmış. O şey gelecekmiş Ece böyle. Dalga dalga geleceklermiş orada.
ne olacak? Oo.
Oo, çok zor. Bu ne? on tane hazine haritası gizliymiş her etrafta. Onlarda bayağı işe yarayan eşyalar varmış. Ayrıca takaslayan insanlar da varmış yakında. Güçlü silahlar alabiliyormuşuz onlardan.
Wow.
Şimdi zombileri yendikten sonra evi falan dekore edin diyor.
Ah! Oha.
Ve ayrıca zırhlı araçlar da varmış.
Evet orası bak.
Wow.
Bak ara şu chest.
Wow. Oha oha oha. Motor motor motor. Lan hadi Allah'a emanet ol, ben gidiyorum.
Ah! Oha. Ama bu tek kişilik map mi? Ben niye fakirim?
Bin. Motora binebiliyor musun?
Kask buldum burada.
Binemiyor musun?
Ulan kask gitti buna sağ tıklayınca.
Kafana taktın çünkü. Binemiyor musun motora?
Yok bilinmiyor.
Neyse. Drakula Bey bekliyor burada. Drakula Bey nasılsınız?
Chest'teki her şeyi aldım.
İyi misiniz? Ne diyorsunuz? Oo, bir şeyler bak, takaslayabiliyorsun bununla gelip. Öldürdüğümüz zombi etlerini takaslayacağız.
Bende şu anda dört tane zombi eti var.
Bununla yemek alıyoruz zümrütlerle. Bak burada hayalet zombi, değişik varlık hayalet.
İki zümrüt.
O enchantliyor bak. Oo, bununkiler de güzel.
Bu arkadaşımız mumya mı? Zırh veriyor. Bu korkunç korkuluk da o araba falan veriyor. on altıya. Güzelmiş, param olursa alırım. Bak burada hazine haritası buldum.
Chest'te, Arda o chest'te diamond var.
Bak hazine haritası.
Ah!
Oğlum açaydın direkt. Bismillah ya. Aldı direkt ya.
Oo, bak.
Aldı direkt.
Aa vurma. Bak.
Ne o? Bebek. Onu sağ eline al. Şey. Al sana giysi. Al bunu giyin. Senin kafanda demirini buldun be. Tamam, çok böyle çok şık olduk.
Şunları alsana, demin geldi.
O netherite mı buldun?
O şeye tıklayınca geldi.
O netherite.
Benim hiç silahım yok. Bu chest'e gel bak, diamond var içinde.
O elmas. Hepsini aldım. Bu ne?
Silah bulamıyorum.
Silahın bende kılıç var.
Benim hiçbir şeyim yok.
Etrafı gel buraya. Gel benimle gel. Bak burada chest var. Gizli chest. Bak. Silah yok maalesef. Bak şu karşıda bir tane kulübe var. Gördün mü? Aa, şurada da chest var. Aha hazine. Oo, aldım bir şeyler. Bunda ne var?
Ya hep bana dandik şeyler çıkıyor.
Bunlar, iron falan var. Fena değil. Buraya ne? Mezarlık.
Silah demin treasure chest,
Oha, mezara düştüm. Adamın kafası burada kalmış.
chest chest'in var şey var mı?
Gömememişler.
Silah.
Silah yok da yapabiliriz silah ya. Dur hemen sana bir silah yapayım. Ne yapıyorsun oğlum ya? Adamın mezarını niye bozuyorsun? Müzik çalıyorsun, adam ölmüş.
<laughs> Mezar mı bu?
Mezar oğlum, adam mezarına müzik çalıyorsun. Tövbe estağfurullah.
Hep aynı notayı veriyor adam.
Aa, dur sana silah yapıyorum. Nereye gidiyorsun?
Buraya gel sen.
Al. Bu, bu iyiliğimi de unutma reis.
Vay, diamond kılıç.
Evet. Gel şeye bakalım. Malikaneye neredesin?
Yanında.
Tamam gel malikaneye gidelim. Oha, balkabağının kafasını gördün mü orada?
Aa, buna iki kişi binilir mi?
Bekle de bineyim, direkt bindi gitti ya. Binemiyorum.
<gasps> Aa, Arda,
Aha. Allah Allah, geldiler geldiler.
Arda bu ne? Öcü Arda bunlar ne?
Oha, eve gir eve gir eve gel eve gel eve gel eve gel eve gel.
Aha,
Allah, adamın dört tane kolu var ya. Bu ne, palyaço geliyor, ben çıkıyorum. Aa bu ne? Bin bin var. Oha. Bin bin.
ok atıyor.
Ben evde bin binle geziyorum. Yaratıklar geliyor peşimden. Ece ölüyorum. Ece bin bin çok yavaş gidiyor.
Bu ne?
Neredesin?
Aha, aşağı katta ölüyorum.
Allah. Ben yukarıda bin bine bindim. <clears throat>
Oha harbi bir tane Martın var oğlum.
Ece geliyorlar. Bunları alalım.
Ay, on oldular.
Allah bin bine vurdum. Ece ölüyorum, Ece ölüyorum.
Arda savaşmamız lazım.
Savaşmak yok. Ay kapıda palyaço.
Aa, çok vuruyorlar ve çok korkunç.
Aa. Ben dışarıya çıktım. Canım çok gitti. Hadi reis, ne yapacağım palyaço arkadaş ha? Gelin bakayım, burada bir toplu konuşma yapacağım.
Arda ben de kaydım.
Ben burada gel konuşma yapıyorum dışarıda. Neredesin? İki tane izleyicim bile var.
Adamın elinde kafası var. <gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ay! Öldüm ben.
Ece dışarıda dört kollu yaratık beni öldürüyor.
Arda kayıt tuşu neydi?
Ne kaydı ya?
Ben kaydetmeyeyim mi?
Ben yaratıkları ezmeye çalıştım ama başarısız oldum.
Ben ölüp tekrar spawn oldum. Eve koşarak geliyorum eşyalarımı alıp.
Öldüm, öldüm.
Nasıl öldüreceğiz bu çok O P'ler?
Öldüm. Eşyalarım nerede? Aga eşyalar gidiyor direkt. Yok.
Duruyordu demin. Sen server'ı kapadın gitti.
Yok yok, duruyor duruyor. Köşede eşyalarımı aldım, saklanıyorum ve geliyorlar üstüme doğru. Kardan adamı kesiyorum, bir de dört kollu bir yaratık var. Elinde dikenli kılıcı var ya.
Sen dışarıda mısın?
Ha birisini aldım. Evet dışarıdayım. Ben aldım ikisini de.
Tamam gelmeye çalış.
Bak bunlardan bu düşen şeylerle böyle zırh falan almamız lazım ya.
Ben girip öldüm direkt.
Helal be. Ben evin önündeyim.
Tamam tamam.
Allah.
Bende de eşyam yok. İçeri gidip eşya.
Okçu var, okçu atıyor.
Evet.
Burada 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 gel bunu keselim ya.
Arda hiçbir eşyam yok.
Ben sana kılıç vereyim bir tane. Neyse al eşyalarını. Ben zırh alacağım. Benim zırhım yok. beş tane elmasım var ama. Neredeydi şey? Güzel bir şeyler veren Drakula amca.
Kalbim var benim.
Ben Drakula amcadan bir şeyler alacağım. Drakula amca. Ay yetmiyor. Oo çok istiyor.
Ne lazım vereyim?
Bir şeyimiz yok.
Ne lazım? Bende de bir şeyler var vereyim.
Bayağı kemik memik bir şeyler istiyor. Aa ne,
Dokuz tane kemik var.
Netherite pabucum var oğlum. Neredesin? Şu kapıyı açalım ya. Bunun arkasında ne var acaba? Ha bir şey yokmuş. Açıp kazalım mı ya da? Bakalım mı arkasına?
Çatının için bir sürü canavar var.
Lan lan kendimi buraya hapsettim. Hayır.
Gel.
<laughs> Malzemem var ya, yaparım. Burayı kazacağım.
Bir şey var mı acaba altında? Yalnız netherite'lı küreğim var. Baksana nasıl kazıyor Ece. Yok ettim. Yalnız düğme yapmaktan böyle çıkmak daha <laughs> kolay galiba.
Hı.
Gel eve bakalım biraz daha. Benim silahlarım tamam.
Ev çok kalabalık. Ben üç kere öldüm evde.
Aa, elmas kılıcımı attım. Tamam, aldım. Arabayı iki kişi binebiliyor muyuz? Binebiliyor muyuz? Gel bakayım.
Treasure chest var. Binilmiyor denedik. Ha buna binilir.
Arabaya arabaya bak bindim. Wow. Vın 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 G T A beş. Ben evi arabayla gezmek istiyorum aslında.
Bindim ben. Bekle bekle bineyim.
Araba bak yan gidiyor oğlum. Teknolojiye bak.
<laughs> Chest var. Oo, uçuyor.
Buza gidiyor mu? Arabanın sesi çok kötü.
Arda palyaço geldi.
Aa, in palyaço keselim. Han geliyor.
Arabanın altına sıkıştım. Allah kahretmesin. Çıkamıyorum arabanın altından.
Allah. İndim ben. Kılıcımı atmışım.
Arda, arabanın altında kaldım.
Ece arabayı kestim yanlışlıkla.
Ölüyorum. <laughs>
Aga.
Arda.
Aa, ne vuruyor bana?
Ben vurdum.
Abi arabayı nasıl kesilebilir ya? Böyle saçma şey. Aha Ece geliyorlar.
Oy üstümde spawn oldular. Aga ya çok bahtsızım.
Vur geri kaç, vur geri kaç. Allah, adamın kafası eksik. Vur geri kaç Ece.
Okçu çok pis ya. Okçu ölse.
Aa, şişko bir tane ahçı var.
Ama
Ece çok korkunç oluyorum. Ben eve doğru gidiyorum. Allah. Tamam, bir şeyler düştü, düştü mü?
zombi eti düşüyor.
Oğlum çabuk, yağmur yağıyor. Eve, eve girelim de ıslanmayalım.
Evin içinde.
Bak burada bir sürü yemek var, al bunları. Ece evde ev sahibi bekliyor.
<laughs>
<laughs> Önce bir tıklatsa mıydık? Çayınız var mı?
O ta oradan vuruyor ya.
Reis sen oradan geçemiyorsun. Orada kalmışsın sen.
Pantolonu Adidas zombi.
Palyaço geliyor. Aa, palyaço çok korkunç. Ah sana vurdum, öleceğim.
Ben bebeği alayım mı elimi ölmemek için? Yoksa harcamayayım hiç boşuna.
Arda arkamızda zombiler var dışarıda.
Na?
Mumya var.
Ne mumyası?
Şurada o sudalar.
Mumya mı? Ne mumyası? Zombi onlar ya.
Mumya da vardı gördüm.
Oğlum hadi ıpıslak oldum. Git öldür evdekileri de gireyim içeriye kurayım. Ha gitmiş uyumuş herhalde. Gece oldu ya. Bu evde geziyorlar. Adam kafasını elinin altına almış. Bu ne ya? Sana vuruyor. Lan. Lan bu ne? Zincirli hayalet. Bana vurma sakın. Palyaço geliyor. Uçan hayalet. Tamam. Zincir... Yalnız yan Ece evi kırdın. Yazık ya.
<laughs>
Adamların evini kırdın. Adamlar boşuna saldırmıyor sana.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey.
Aa pastaları varmış.
Chest var açıyorum.
Ne varmış?
Iron, Iron Diamond.
Ad-
Ben yemek arıyorum.
Adamların hem halıslarını kırdığın yetmedi hem de eşyalarını çalıyor.
Tamir ettim alayım.
Ah, ah kitaplık var burada. Kalan canavar sesi geliyor.
Örümcek ağı.
Gel yukarıya çıkalım.
Örümcek ağasına takıldım.
Helal. Ben yukarıya çıkıyorum. Yukarısı güzele benziyor. Benim git bin binim burada bekliyor. Lan bu ne bir şaka mı geliyor?
Ay çok kötü beni bu öldürüyor hep.
<gasps>
Yarım doktor.
Arkanda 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 cadı gibi bir varlık var. El. El.
Bu ne? Kı- Oha! Arda burada boss var.
O ne ya? Oğlum bu ne?
Oha! Oha! Yarı can <laughs> vuruyor.
Harbiden mi?
Evet çok vuruyor.
Al tek attım adama o Arda abin. Sen ne yapıyorsun reis?
Ben elli kez
İn aşağı.
free kill aldı resmen.
Adamların ağacını kırdım.
Burada bir cadı daha var.
Ne cadı? Direkt açtı ya. Of. Kimin odası? Wow, güzel odaymış. Yeşil cam oda.
Şurada bir cadı var. Aa bu normal insan. Interior designer. Aa bu evin şey yapabileceğiz mi dekore?
Wow. Evet. Bak burada şey vardı. Küvet vardı. Sen kaçırdın ama.
İçinde kafa var değil mi? Gördüm ben orayı daha evvel kaçarken girmiştim.
Ben bin binle mi gezsem ya? Bin bin. Dakikası üç lira mı yazıyor bunun şimdi? Cadı kardeş.
Arda üst katı var buradan.
Evin geliyorum bekle. Evin bir kısmı hala dekore edilmemiş. Oo çok güzel. İn, bak burada eşyalar var. Bunlara göre dekore edeceğiz. Yuh.
Wow,
Oha bak. Wow.
güzel.
Sanat. Geri koyuyorum. Bunu da böyle yapıyorsun. Wow. Sanat. Bin binime bineyim. Sanat eserimle resim çekildim. Hop. Hız, ben gidiyorum. Gel üst kata çıkalım. Bin binimi burada bırakayım. Kılıcını al. Ne var? O, o- Allah! Allah! Adam yol yerde sürünerek bana geliyor. Okçu Ece çok kötü, Ece ölüyorum. Ece ben aşağı iniyorum. Sana kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin.
Lan
<laughs> Dikkatli öldür.
ölüyorum.
Çok yorma kendini. <laughs> Ölürken.
<laughs> Arda geri gel. Ay öldürdüm.
Oha aldım ben. Ha piyano.
Kaldı mı kimse?
Kalmadı herhalde, aldım hepsini ben.
Ha, sen al.
<laughs> Burada balkonu var evin, o elmas.
Yalnız şu banktan o koltuk var çok güzel. Onu bizim eve de yapalım. Gelsene.
Bunu mu diyorsun?
Zombi sesi geliyor dikkat et.
Evet.
Koltuk çok. Ay nasıl watch out? Nereden geldiler?
Burada.
Ha.
Yanından geçtin.
Şey,
Ay paslanmış benim bin binim ya.
her şey duruyor.
Ha?
Chestleri açmıyorsun.
Açıyorum ya. Dandik şeyleri almıyorum. Ben jacuzziye gireceğim biraz kafayla birlikte. Oh.
Merdivenin altında ha, senin binbininmiş yaratık zannettim.
Oh ben kafayla jacuzziye girdim. Şimdi şeyleri çıkartayım da şunları bir banyo yapayım. Lan bin binime mi bindim benim? Ece bende Elytra var.
Ne var?
Elytra.
O ne be?
Uçabileceğim. Gerçek bizim kendi haritamızda alamadık bundan. Bak sırtımda görüyor musun?
Evet, pelerin.
Bakayım uç, uçmayı deneyeceğim. Uçuyorum Ece. Superman oldum.
Aa, evin tepesinde takaslayan adam var.
Ben nasıl uçacağım peki?
Oha bak uçuyorum. Ha, üst yukarıyı gördün mü beni?
Oha. Ejderha. Ay çok güzel Arda ben de.
Tamam al dene. Bak onu giyin, zırhınla değiştir. Tamam eline havai fişek al. Havai fişeği al. Abi kılıcın yerini alsana. Niye öyle? <laughs> Elinde de havai fişek var.
Ay arkanda canavar arkanda.
Lan lan. Böyle kritik vuruyor mu? Tamam. Bak havai fişeği al eline, zıpla, havai fişeğe bas. Sağ klik. Yukarıya doğru yap. Yukarı yukarı, hayır. Bütün bitirdin havai fişekleri.
<laughs>
Evet. Space'le iki kere space'e bas, sonra roket sağ klik yap. Ha? Aga çarpma sağa sola, yukarıya yukarıya bak. Aga. <laughs> Allah'ım gitti direkt duvara gömdü ya. Otobandaki sinekler gibiydin. Ön cama yapıyor.
Duvara çarptım.
Aga ya nasıl noobsun?
Arda burası ne?
Orada kapışıyorsun. Hmm.
Treasure chest var. Alıp kaçalım.
Çok şeyli bir yere benzemiyor. <laughs> Bereketli.
Hı.
Biraz zırhımır bir şeyler alsaydık girmeden. Allah. Altısını bulduk on taneden. Ne bu? Reset Arena. Ee, yok sağ ol.
Arda ne yap?
Teşekkürler. Aa, adamın fıçısı var. Bize belki içecek bir şeyler ikram etmek istiyor. Bak.
Ne yapıyorsun?
Oha patladı manyak.
Oy patlattı psikopat herif.
T N T'ymiş. Oğlum bozdunuz evi. Gidin adamı patlatanı öldürün. Merdivenlerinizi bozdu. Oha şişko vuruyor ya. Cadıya bak sen. Uy, bekle bekle girme. Oha. <laughs> Zoru seçmeyeydim iyiydi.
Ya niye zoru seçtin? Ne gelecek?
Bilmiyorum, ben kanatlarımı taktım.
Oy! <laughs>
Tamam ben bunu ben palyaçoyu aldım. Hop kafasızı alıyorum. Zıpla bir kere öyle vur. O çok kolaydı. Ez game.
One clear dedi ya.
Ben uçarak gider. Oha çarptım.
Şişko.
Manyak herif her şeyi patlatıyor.
Bu çok vuruyor ya. Al. Hadi kolay gelsin sana. Ben buradan izleyeceğim seni. <laughs> Ece boss geldi boss. Ece boss alıyor. Ece öleceğim. Ece öleceğim.
Okçu, okçuyu almak lazım.
Öldüm. Boss reis az vur biraz az. Aha. Aha öldüm direkt öldüm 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 öldüm. Ben bir canım var. Çok zor ya. Kürekle kapışacağım. Gelin buraya. Şişko'yu kazıyım biraz.
Eşyalarını toplasana.
Gelemiyorum ki. Şişko kapıda palayla vuruyor bana. Kıy kıyma oldum kıyma.
Yemek yemem lazım. Yemek alamıyorum ya. Oo, öleceğim.
Uy. Bozu sen alırsın ya, ben takılıyorum.
Dangerous close. <gasps> Bu ne aga, spawn oldu. İki tane boss var.
Hadi canım.
Yemek
Nasıl kanatları kaybedersek çok iyisin. <laughs> Netherite'la döverim seni. Öldü. <laughs> Ya çok zor.
peşimden otuz kişi geliyor.
Sen onları öyle gezdir birazcık da ben eşyalarımı alayım. Bana geliyor bana.
Biri öldü. Küçüklerin. Oy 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 oy.
Tamam eşyalarımı aldım. İki buçuk vuruyor.
Aha,
Aa öleceğim öleceğim.
biri gitti.
Aldım oha hepsini aldım.
<laughs> Clear daha ne gelecek? Ay Mundo var ya.
Okçular kötü ya.
Arda niye böyle bir şey yapıyoruz? Bu ne? Niye girdik buraya?
Güzel loot topluyoruz buradan.
Loot mu topluyoruz, loot mu oluyoruz?
Loot oluyor. E, şimdi ne yapacaksınız reisler ha? Tekini buldum Ece, bana getir. Bana getir bana. Bana gel.
No, lan vuruyor, nasıl vuruyor?
<laughs>
Lan kaç metresin sen? İşte hadi öl. Oğlum çok Şiko'ya bak. O tek attım. Kazandık bak.
Bir daha.
Ne bir dahası oğlum.
<laughs>